Yaz aylarındayız malum. Turizm en önemli gündem maddelerimizden ki Türkiye ile Rusya arasındaki uçuş kısıtlamasının da kalkacağını söyleyelim. Günlük 20 bine kadar Rus turistin gelmesi bekleniyor Antalya'ya ve tabii ki hazırlıklarda tam gaz sürüyor o noktada. Demirören Haber Ajansı'ndan Alparslan Çınar şimdi bizi Belek'te 5 yıldızlı bir otelde bekliyor. Orada hazırlıklar ne aşamada, ne gibi tedbirler alındı? Alparslan, senden dinleyelim.
Sultan Arınır, Rus heyet Antalya'ya geldi ve 3 günlük ziyaretinin incelemesinin ardından olumlu online raporunu daha ülkeye gitmeden hemen buracıktan gönderdi ve Cuma günü itibariyle artık yasaklar, kısıtlamalar Rus hükümeti tarafından kaldırıldı. Kaldırıldı haliyle turizm kenti Antalya'da da bir hareketlilik başladı. Zira Antalya'daki turist portföyünün büyük çoğunluğunu Ruslar oluşturuyor. Ve işte turizm tesislerinde de Ruslarla ilgili hareketlilik başladı. Senin de belirttiğin gibi günlük ortalama 15-20 bin Rus turist bekleniyor. Peki bunu kimler söylüyor? Bunu 5 büyük tur operatörü, yani Rusya'dan Antalya'ya Rus turisti getiren 5 büyük tur operatörüyle yayından önce görüştüm ve hepsinin merkezi Antalya'da. Bana söyledikleri o şekildeydi. Verdikleri bilgi, hazırladıkları çalışma bu şekildeydi. Yani günlük 15-20 bin turist gelecek. Bu da 4 aylık sezon sonunda ortalama 4,5-5 milyon turiste tekamül ediyor. Peki Rusya'dan sezon boyunca Türkiye'ye ne kadarlık turist gelecek? 7 milyon. Bunun %10'u Ege sahillerine gidecek. %20'lik kısmı da İstanbul ve Türkiye'nin diğer destinasyonlarına, işte Güneydoğu'ya, Doğu'ya gidecekler. Ancak %70'lik, yani büyük çoğunluk deniz, kum, güneş dediği için Antalya'ya geliyor ve biz de turizm tesislerinden birindeyiz. Cuma günü kısıtlama kalktığı açıklandı ancak kısıtlama resmi olarak bugün 21'de, yani akşam saatlerinde sona erecek. Ve aslında kısıtlamanın sona ermesinin haberlerinin yapılmasını takiben Ruslar da hemen rezervasyon için arayışlara başladı. Telefonlar çaldı. Sadece 553 odası bulunan işte bu 5 yıldızlı otelin 100 odası cumartesi günü Ruslar için ayrıldı. İlerleyen günlerde yarından sonra gelecek olan Ruslar için 100 oda hemen ayrıldı. Ve tabii başka çalışmalar da yapılıyor. Ne gibi? İşte artık koronavirüs tedbirleri kapsamında kameraman arkadaşım Burak Yalman da ekrana getiriyor. Şu anda görüyorsunuz tesisler artık tüm organizasyonlarını dışarıya taşıdı. Yani kapalı mekanlarda değil, işte bu ekrana gelen alandaki gibi dış mekanlarda etkinlikler düzenlenecek ki bu alan tam 350 kişiye hizmet veriyor. Pandemiden önce, koronavirüsten önce 2000 kişi burada, işte bu sahnede, şimdi kameraman arkadaşım Burak Yalman ekrana getirecek. Bu sahnede Jennifer Lopez'i izlemişti Sultan Arınır. Ancak pandemiyle birlikte işte bu konserler, bu etkinlikler sona erdiği için bu alanda ne yazık ki atıl duruma geçmişti. Zira ihtiyaç yoktu ve artık hareketlendiriliyor. Şu anda ses sistemi kontrol ediliyor. Biraz önce ışık aydınlatmaları, ışık sistemi kontrol edilmişti.
Tekrardan bir temizlik yapılıyor şu anda, dip köşe temizliği yapılıyor. Masalar yerleştirildi. Her masada yine fiziki mesafe kuralına göre üçer kişi oturabilecek ve burada yarından itibaren animatörler bu sahneden Rus turistler için hizmet verecek. Toparlayacak olursak Sultan Arındır, yarından itibaren yoğun bir hava trafiği olacak ve charter uçuşlarla ki Rusya'dan da gelecek olan Rus turistlerin tamamına PCR testi uygulanacak. Rusya'da PCR testin ücreti ise 14 dolar olarak belirlendi ve PCR testlerini yapıp negatif sonucu da alan Ruslar charter uçuşlarla Antalya Havalimanı'na inecek ve günlük yarından itibaren 15-20 bin turistin Antalya'da turizm tesislerine yerleşeceğini ve doyasıya tatil yapacağını belirterek sözü bu noktadan sana bırakalım Sultan Arınır.
Evet, Antalya'daki 5 yıldızlı oteller artık bu noktadan sonra Rus turistleri bekliyor. Önemli de bir hazırlık söz konusu. Şimdi.